Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm değerli dostlarım. Erdoğan düşmanları beni iyi dinlesinler. Onu hizmetten, onu bu millet için çalışmaktan alıkoymanın üç tane yolu var. Birincisi, Allah Teala'nın senin bu ümmete olan hizmetin yeterlidir demesidir. Çünkü Allah insana nimeti ve görevi istediği zaman verir, istediği zaman da geri alır. Allah bunu imtihan içinde yapar, başka sebepler içinde yapar. İkincisi, bu milletin Recep Tayyip Erdoğan'ın hizmetine layık olmaktan çıkmasıdır. Eğer millet Erdoğan'ın yönetimine layık olamazlarsa ceza için Allahu Teala onu çekip alır, yerine dünyanın en adi, en alçak adamını getirir ve bize cezamızı çektirir. Sultan Abdülhamid'in dostları da düşmanları da bu cezayı Cumhuriyet döneminde çok fazlasıyla ödediler. Abdülhamid Han'a yapılanların cezasını Osmanlı'nın yıkılması ile ödedik. Allah isminin anılmasının yasak edilmesiyle ödedik. Müslüman olduğumuz için başlarımızın uçurulmasıyla ödedik. Ve bir şapka kanunuyla başlarımızın koparılmasıyla ödedik. Bütün alimler yok edildiler. Hatta İsmet İnönü kesecek alim kalmadı, şu istiklal mahkemelerini kaldıralım demişti. Üçüncüsü de Erdoğan'ın tepesi atıp yeter be, ben size hizmet için hayatımı harcıyorum, ben sizin için kefeni giydim, siz de bana her türlü zulmü reva görüyorsunuz deyip çekip gitmesidir. Onun incinmesi neticesinde Allah öyle birini getirir ki o gelen de Erdoğan'ı aratır. Sözde hürriyet adına Sultan Abdülhamid Han'a düşmanlık yapanların hepsi pişman oldular. Fakat iş işten çoktan geçmişti. Şimdiki durumda aynısı olur. İnsanlığımızı kaybedersek ceza bize hak olur.
Ben artık Erdoğan için değil, kendimiz için tasalanıyorum. Kendimiz için korkuyorum. Reis'e öyle suikastler düzenlendi ki, insanın aklını oynatmaması mümkün değil.